Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şu an elimde şöyle bir tane bomba var. Şimdi bu bombayı bir yere koyacağım. Sonra da patlamasın diye biz kaçacağız bir yerlere. Şimdi de başlatıyorum. Başlattım, başlattım, kaç. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber arkadaşlar, nereye kaçacağız? Heh, tamam arkadaşlar, gelin. Şöyle bir yere saklanalım. Ben de buradan kamera kaydını açacağım. Arkadaşlar, bu bombayı çalıştırdım ama buradan bize gelemez. Değil mi arkadaşlar? Buradan bize bomba gelemez. Ama gelirse patladı. Gelin arkadaşlar, bakalım patladı mı? Şimdi masa bizim ilam gitti. Masamız gitti bizim arkadaşlar. Arkadaşlar, bakalım. Evet arkadaşlar, patlamış. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, videomu beğenmeyi unutmayın. Bu videomuz bu kadardı. Bombadan kaçtık. Bu videomuz bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.